Yerinde olsam bunu denemezdim bile. Bu yüz radyo için yapıldı.
Hayır, sanırım Charlie bu yüzden ona Hazbin Otel diyor. <laughs>
Ha ha ha! Aslında bu benim fikrimdi.
Pek akıllıca.
Ha ha! Siktir git.
Gel hadi, sana harika bir şey göstereceğiz. Alastor araya birilerini soktu ve yayınlanmak üzere.
En iyi azaplarımı soktum. Ha ha ha! Evet, ne oldu?
Mimzi sadece bir şeye ihtiyacı olduğunda ortaya çıkar. O sü*** bir bela ve kim bilir hangi iblise bulaştı da sana koşarak geldi.
Halledemeyeceğim bir şey değil. Merak etme Askır. Hangi akılsız bana sataşır ki?
Yani <laughs> bir süredir yoktun ve kimse nedenini bilmiyor.
Bilmelerine gerek yok. Sen o küçük kafanı bunlarla yorma Haskır.
Eh, ruhuma sahip olabilirsin ama senin evcil hayvanın
<laughs> Ama öylesin. Ha.
tasmalı biri için çok büyük konuşuyorsun.
Ha. Ne dedin sen?
Hiçbir şey ben...
Eğer bunu bir daha söylersen ruhunu teker teker parçalara ayırırım ve sırf beni sorgulamaya çalışan diğer günahkarlara ibret olsun diye yayınlarım.